Herkese merhabalar. Yepyeni bir tarif ile karşınızdayız. Çoluk çocuk yediden yetmişe herkesin çok sevdiği yiyeceklerden bir nevi fast food da diyebiliriz. Birçok insanın da vazgeçilmezi, hatta birçok hastasının da olduğu muhteşem bir açma tarifiyle karşınızdayız. Hemen videoya başlamadan önce bir videoyu durdurun. Cep telefonlarınızdan veya bilgisayarlarınızdan abone değilseniz eğer bize abone olun ve ondan sonra videoyu izlemeye devam edin. Bu bizi ekstra mutlu edecektir. Şimdiden çok teşekkürler. Hemen malzemelerimizi görelim. Ondan sonra tarifimize başlayalım. Yine yüzde on üç protein değerine sahip bir un kullanıyoruz. Yani bir önceki tarifimize göre bu sefer kaliteli bir un kullanmamız gerekiyor. Şimdi unumuzu tezgaha alıyoruz. Havuzumuzu güzelce oluşturduk. Suyumuzun içine sıvı yağımızı da attık biz. Onu hemen havuzumuzun ortasına döktük. Daha sonra mayamızı içine bırakıyoruz. Her zaman gibi tuzumuzu hamurun kenarına, şekerimizi hamurun içine. Şimdi tüm malzemelerimizi burada karıştırıyoruz. Önce tabii mayanın erimesi bizim için önemli. Yavaş yavaş unları içeriye alıyorum. Daha önceki tarifleri izleyenler zaten bu bölümlere çok aşina. Artık cümbür cemaat karıştırıyorum. Tüm malzemelerimiz karıştı. Bakın pütürlü. Hiç yoğurmadım daha, sadece malzemeleri karıştırdım. İstiyorsanız bu şekilde güzelce streçleyip bir, bir saat dinlendirirseniz yine açmanız olacaktır. Yani ben yoğuramam şimdi açmayla uğraşamam diye düşünmeyin. Bakın burada bile bırakırsanız açmanız olacaktır. Buna emin olun. Ama biz bir beş dakika yoğuracağız. Birazcık daha tel tel olmasını fazlalaştırmak istiyoruz. Şimdi yırtmayla başlıyorum. Hamuru hazırlıyorum. Üstüne biraz su sıkıyoruz burada. Az bir şey şöyle gezdiriyoruz. Az önce karışım için kullandığımız kabımızı üstüne kapatıyoruz. Bu şekilde bir yarım saat bekleyecek. Eğer bulunduğunuz ortamın sıcaklığı düşükse kesinlikle streç filme ya da gıdaya uygun bir poşet ile sardıktan sonra dinlendirmemiz lazım. Bunu bir yarım saat dinlendirelim. Tekrardan görüşeceğiz. Hamurumuz yarım saat dinlendi. Hemen açıyoruz. Su oranı yüksek bir hamur olduğu için bu salmalar çok normaldir. beş dakika yoğurduk. Yani ona rağmen bir beş dakika daha yoğursaydık tabii çok daha güzel olurdu. Yani şöyle göstereyim. Şimdi biraz gazını alıyoruz hamurumuzun. Un falan kullanmayın. Hiç gerek yok.
Şöyle sekiz yüz seksen üç gram. seksen gramdan yaparsanız on bir tane güzel açma çıkacaktır. Biz her zaman olduğu gibi hamurun yarısını kullanacağız. Bizim çocuklar açma yemediği için bunlar kalacak. Dolayısıyla bu hamuru olduğu gibi buzluğa atacağız. Buzluğa attıktan sonra istediğiniz bir gün kullanmadan bir gece önce buzdolabını dinlendirin. Sabahına çıkartıp oda sıcaklığında mayalandırıp bezeleri ayırıp aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yarısını buzluğa gönderdik. dört yüz kırk gram kaldı. Biz size beş tane güzel açma göstereceğiz. Tartmalara başlayalım. Bundan biraz böyle bu işlemi sıvı yağ ile de yapabilirsiniz. Zaten biraz sonra sıvı yağ ihtiyacınız olacak. Kat izlerini içeriye alıyoruz. Aynı şekilde elinizi burada yağlayabilirsiniz. Hiç sorun değil. Şöyle iki. Şimdi üstlerine fındık kadar tereyağı koyuyoruz. Yine her zamanki gibi gıdaya uygun poşetimizle kapattıktan sonra şimdi bir yarım saat dinlendirelim. Tekrardan görüşeceğiz. Tekrar birlikteyiz. İkinci mayalandırmamızı yaptık. Hemen hamurumuzun üstünü açalım. Önce elimizin altında bir sıvı yağ olması gerekiyor. Dediğim gibi elli altmış gram ya da yüz gram civarı olsun. Tezgahımızın normal sıvı yağ ile biraz kaplıyoruz. Kaygan haline getiriyoruz. Bir bezemizi aldık. Bu şekilde bir genişlettim. Eşit şekilde yaydım. Daha sonrasında şimdi burada birçok yöntem var. İsterseniz iki elle akıllı telefonda ekran büyütür gibi büyütebilirsiniz. Ya da ön taraflarını inceltiyorum. Kenar taraflarını inceltiyorum bu şekilde. Daha sonrasında aldım. Attım. Tekrar aldım. Attım. Bu şekilde büyütebilirsiniz. Bakın zaten büyüyor. Ama çekersem de büyüyecek. Yani hiç sorun değil. Onun için istediğiniz gibi kenarlardan çekerek büyütebilirsiniz. Biz şimdi yarı yarı yapalım. Bir ondan bir ondan. Şimdi buradan getirdik. Tekrar buraya getirdik. Daha sonrasında şöyle kapattık. Olabildiğince sıkı bir rulo haline getiriyorum. Ek yeri altta kalacak şekilde. Aynı şekilde bir tane daha alalım. Bakın olabildiğince büyütüyorum. Ne kadar büyütürseniz açmanız o kadar güzel olacaktır. Şimdi buradan getirdim. Tekrar buradan kenardan rulo haline getiriyorum.
Nobody can touch me. Everybody loves me. In this world, ain't nobody who's above me. Yeah. 'Cause I'm living life and I'm living large. Respects what I got 'cause they know who's in charge.
Hamurlarımızı beş rulo haline getirdik. Şimdi üstünü tekrar poşetle kapatıyoruz. Bir on beş yirmi dakikada bu şekilde beklemesi gerekiyor. Çünkü içini çekmesi ve daha rahat şekil alması için. Üstünü kapatıyoruz. Bir yirmi dakika sonra tekrar görüşeceğiz. Artık şeklini verip tepsiye dizeceğiz. Şekillendirmeden önce tepsimizin alt tabanını yağlıyoruz. Siz istediğiniz tepside ister yağlı kağıtla her şeyle yapabilirsiniz. İlk yaptığımızdan başlıyorum. Önce bir havasını alıyorum. Tam ortadan. Sonra çektiriyorum. Aynen bu şekilde gördüğünüz gibi. Yine aynı şekilde bir sağdan bir soldan döndürdüm. Getirdim. İsterseniz yine simit mantığında bu şekilde kapatıp yapabilirsiniz. Şöyle rulo haline getirdim. Ek yerini arkada bıraktım. Şimdi bu şekilde vura vura uzattım. Sağdan sola, soldan sağa ters çevirdim. Getirdim. Ek yerini arkada bıraktım. Açmamız hazır. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Hiç sorun değil. Yine üstünü poşetimizle kapatıp yirmi otuz dakika bekleyecek. Tepsi mayamızı tamamladık. Yaklaşık otuz dakikada dinleniyor. Fırınımız da bu arada yüz seksen derecede alt üst ayarda olacak. Bir beş dakikadır falan ısınıyor. Biz yumurtasını sürene kadar o zaten randımanını almış olacak. Üzeri için bir yumurta sarısını çırptık güzelce. Sürmeye başlayalım. Çok fazla bastırmayın. Üzerine çörek otunu serpiyoruz. İsteyenler susam da serpebilir. Evet, açmalarımız hazır. Fırının en alt kısmında fırın teli üzerine tepsimizi koyacağız. yüz seksen derecede dediğim gibi yirmi yirmi beş dakika, maksimum otuz dakikada kızaracaktır zaten. Piştikten sonra tekrardan görüşeceğiz. Sonunda açmalarımız gayet güzel pişti. Eski usulle yaptık gördüğünüz gibi alüminyum tepside ve sıkışık düzende yapmak istedik. Burada sadece alt üst pişirme tekniğini kullandık ama bir sonraki açma çeşitleri yapacağımız videomuzda hem yapılış tekniği olarak hem de pişirme tekniği olarak bir farklı daha sistem göstereceğim. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi ayrılmalar, bu pamuksu doku, iç dokusunun yumuşaklığı. Yani benim anlatmak istediğim eski usul açma bu. Yani bakın içler yumuşak, hatta pamuk gibi. Şöyle bakın dokusuna. Fakat üstler ve iç arasındaki doku farkı bu.
Bekledikçe bu çıtırlık daha da artacak. Daha da pul pul olacak. Çok basit malzemeler yaptık gördüğünüz gibi. Aslında yapımı kolay fakat birkaç tane aşaması var. Onlara dikkat ederseniz güzel olur. Tekrardan abone olmanız gerektiğini hatırlatıyorum. Özellikle abone olmadan izleyen sayımız yüzde seksen. Daha fazla içerik anlamında, daha motivasyon anlamında bizi çok olumlu etkileyecek. Buna dikkat ederseniz, eş dost arkadaşlarına bizi tavsiye ederseniz çok seviniriz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.